Merhaba sevgili öğrencilerim. D sesiyle ilgili hecelerimizi okuduk. Şimdi hecelerimizi diğer hecelerimizle ve seslerimizle birleştirip kelimelerimizi okuyacağız. Daha sonra da cümlemizi okuyacağız. Başlayalım. O, da, oda. Do, lu, dolu. Ke, di, kedi. De, mir, demir. Dilek, dilek. Doktor, doktor. Ördek, ördek. Dakika, dakika. Kurdele, kurdele. Dilara, Dilara. Demet, radyo dinledi. Demet radyo dinledi.